Malta'dan herkese yeniden selamlar dostlar. Şimdi bugün Büşra ile beraber burada bulunan Da Venella İtalyan pizzacısına geldik.
Molto importante persona per nostra squadra da Falcao, perché Falcao ha molto talento.
Buranın en ünlü pizzacılarından birisi.
Önünde normalde pide kuyruğu bir kuyruk oluyor.
<laughs> Şey, Ramazan bayramında olan pide kuyrukları var ya. Öyle bir kuyruk oluyor ama bugün şanslıyız. Perşembe diye olmuş olabilir. Emin değilim.
Bayramda değil, oruç zamanı.
Ha, pardon. <laughs> Neyse, onu düzeltelim orada. Her neyse. Şimdi sıra yokken gidelim, çok beklemeyelim. Hemen siparişi verelim. Bazen burada konser tarzı öyle bir şeyler oluyor. Ama böyle lokal tarzda tabii. Biraz onlardan bahsedeceğiz. O zaman çok uzatmayalım.
Let's go!
Başlayalım. Let's go. Gel gidelim. Hello.
Hello.
<laughs> Şimdi iki kişilik masa bulduk. Buraya oturduk. Şanslıyız bence. Birçok masa dolu zaten. İtalyanca şarkılar çalmaya başladı. <laughs> Yes, some videos. Yeah. I'm the most famous YouTuber in Malta, you know?
Dedim böyle biraz garip. Biraz garip durduk.
And come to my video as well.
Hello, come.
Hello. <laughs> Jenny, Jenny.
Gianni? Gianni, <laughs> Gianni, vieni qua.
Grazie, grazie. <laughs>
Kaldım şu an. <laughs>
E qua. 3, 2, 1, let's go.
Thank you, thank you.
Online.
İtalyanca müzikler çalmaya başladı. Çok güzel, enerjiler mükemmel. Garsonlar müzik başladı mı direkt dans etmeye başlıyorlar. Dans ederek böyle yemekleri götürüyorlar. Mekanın iç konsepti de mükemmel. Böyle mesela tip kutusunu şey yapmışlar. Hani şu at bir şey vardı ya, at gibi bir oyuncak var, içerisinde şekerler falan var.
Öyle bir şey mi yapmışlar?
Onu aynen şu tip kutusu
İyi de onu daha çok sepete benzettim ben böyle sepetler iniyor.
sepet zaten yani onu düşünerekten öyle bir şey yapmışlar muhtemelen.
Çok iyi.
Yani öyle düşünüyorum. Onu sonra aşağı indiriyorlardır galiba. Mekana 10 üzerinden 8 veririm ya.
2 puanı nereden kırdın?
Yani 2 puanı kırma sebebim yok.
Çok sıra oluyor. <laughs>
<laughs> Mekan küçük bana kalırsa biraz. Yani çok ünlü. Bence daha fazla masa olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Bence de ama belki bence o Malta'nın eksikliği. Malta'da büyük mekanlar yok.
<laughs> Aynen, olabilir.
Ne yap?
Neyse, şimdi ben margarita sipariş ettim. Arkadaşlar, margaritamız geldi. Boyutuna bak. Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Doğum gününü kutluyorlar.
Ma sei, come si dice? Where are you from?
From Turkey.
Veramente? Assurdo.
From Turkey. Soy de Turquía.
So dire le parolacce in arabo.
Yes, Turkey.
Sen buna İtalyan diyorsun, bu bildiğin Nuri abi ya.
İtalyan'da pizzalar galiba kesilerek gelmiyor. Ben görünce şaşırmıştım. Büşra'ya sordum bu kesilmemiş diye. Bu şekilde görüntüsü mükemmel duruyor. O zaman çok uzatmayalım ya, başlayalım. Ben çok acıktım. Öğleden beri yemek yemedim sırf bunu hani daha iştahla yiyeyim diye. Neyse hadi hadi başlayalım.
Okay.
Tamam, dur dur.
Bu cringe anları video çekmek istemiyorum.
Çek çek.
Arkadaşlar Büşra pizzayı kesemezken. <laughs> Böyle video kesmeyiniz.
<laughs> Sen İtalya'ya gitmiştin değil mi?
Kamu spot. Tabii bir hafta gittim.
Abi dökülüyor ya. Baksana. Güzel görünüyor. Bayağı akışkan.
Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare.
Güzel. Ama sosu çok farklı. Domates sosu çok farklı. Yani farklı derken bu makarnaya koyulan soslara bir tık benziyor. Belki orijinaldeki mi öyle? <laughs> It's nice man. It's so good. <laughs> Congratulations. <laughs> Let's try. Yeah, let's try one more time. <laughs> Okay. Normalde her gün konser yapılırdı orada. Dur yine biri.
Ama bugün konser yok.
İşte bugün şanssız günümüze denk geldi. Normalde bak cidden her zaman giderim. Gece 12 olur, 10 olur, her zaman bir şeyler çalıyorlar.
Sıra vardır böyle pide kuyruğu gibi sıra uzanır. Bugün sıra da yoktu.
Bugün aynen sıra da yoktu. Neyse yemeği yedik işte, margarita yedik. Öyle çıktık. <laughs> İçerik üretmeye çalışıyoruz. <laughs> Bir içerik üreticinin en kötü hissettiği zamanlardan biri. Her neyse. Bir pizza margarita pizzaya, iki tane de o cam şişe, lüks restoranlarda gelen cam şişe suya toplamda 17,5 euro ödedik. Yani pizza da doyurucuydu, gayet doyurucu, bir kişi için gayet yeterli. Fena değil. Şimdi Paçavra sokaklarına gidelim. Hazır buraya gelmişken bir Paçavra akmamamız olmaz. Yollarda yürümemiz lazım. Hadi başlayalım, yolları gösterelim. Bu orada saçlı hanımefendi gibi birilerini görürseniz uzak durun, direkt tutup içeri çekiyorlar.
Sadece bulamıyor diyor.
Ya bugün pizzacıya gittim. O enerjiyi yakalayamadım. Sonra gittim Paçaville'de birazcık dolanalım dedim. Birazcık enerji toplarız. Abi kimse yok. Saat mi erken? Yani neden bilmiyorum ama kimse yok adam akıllı. Orada da enerjiyi yakalayamadık. Evine dön baba. Bugünlük bu kadar yeter sana. O elindekileri ayarla. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Abone olmayı unutmayın. Malta hakkında birçok video gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın. Bay bay.